Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, önümde şu an gördüğünüz Hız ve Renk Yayınları'nın on ikili matematik branş denemesi. Arkadaşlar on iki tane e, denemeden ikişer tanesi yeşil, ikişer tanesi mavi arkadaşlar. Bunlar bir tık daha kolay piyasaya göre. Hani çözünce hocam bunlar kolay niye çözdük diyebileceğimiz denemeler. Ancak turuncu ve kırmızı ve turuncular arkadaşlar bir tık daha zor. Hatta bence piyasadaki ortanın biraz üstünde zor arkadaşlar. Yani çözdüğünüzde size bir şeyler kazandırabilir. Hocam siz niye bu denemeyi seçtiniz derseniz. Arkadaşlar benim eski öğrencilerim geçmiş yıllarda bu denemeleri çözdüklerinde hep e, hocam hızımız arttı, işte e, net sayımız yükseldi falan demişlerdi. Onu, o yüzden arkadaşlar size tavsiye ediyorum şu an. Ve biz on beş yirmi gün gibi kısa bir sürede çözmüştük arkadaşlar bunları. Tabii ki kolay iş değil yirmi günde on iki deneme çözmek. Yani başka işiniz de var, başka derslerde de çalışıyorsunuz biliyorum. Ancak yararlı bir kamp dönemi olacağını düşünüyorum Şubat ayı için. O yüzden en kısa sürede çözümleri size ulaştıracağım arkadaşlar. Bir de denemelerin şöyle güzel bir yanı var. Hemen kopuyor arkadaşlar bunlar da. Ve arkadaşlar burada kazanım tabloları var. Yani eksiklerinizi görebilirsiniz. Buradan kontrol edebilirsiniz. Konu eksiğinizi ona göre çalışırsınız. Arkadaşlar çok fazla, çok fazla vaktinizi almayayım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi hız ve renki çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Görüşürüz.